Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Bloodborne'un kaçıncı bölümü? 4. bölümündeyiz. Bugün eski yharnama gideceğiz. Eski yharnamı tamamen temizleyeceğiz. Kana at canavarı öldüreceğiz. Oradaki boss öldüreceğiz. Kan cevheri taktık. Gidebiliriz. Nereye gidecektik eski yardım? <coughs> Şimdi eski yardıma gideceğiz. Geldik. Önceki bölümde burada adamla savaşmıştık hatırlıyorsanız. Kurtla. <coughs> Kasaba çok... Avcıların girmesi buraya istenmiyor. Avcıların girmesi istenmiyor buraya. Sağdaki örümcek var. Ananı. Aşağı atlıyoruz. Burada biri var. Eşyayı alıp kaçabiliriz. Ama kaçmayacağım. Avcı meşalesi. Daha güçlü olduğu için onu takacağım. Yukarı çıkıyoruz. Bloodborne serisi bitince ya Dark Souls 2'ye başlayacağım ya da Elden Ring'e, bilmiyorum. Ama yüksek ihtimal Dark Souls 2'ye başlarım.
You there? Hunter! Didn't you see the warning? Turn back.
Bir tane avcı var. Burada yine. Bu garip adamların kralı. Şuradaki kulede bak. Taramalı makineli tüfekle işte bizi tarıyor oraya menziline girince. Bizim girmemizi istemiyor işte. <laughs> Ve bunlar ateşten korkuyor. Avcı meşalesi tutabilirsin. Orada karşıda direkt. Hala menzilinde değiliz.
You are a skilled hunter. Adept, merciless.
Bize güçlü bir avcı olduğumuzu söylüyor. Ve menziline artık girdik. Açığa çıktığımızda bize vurabilir. Bunlar ateşten korkmuyor. Aa. Zehirliyor bunlar bize. Hatta şu an ateş ediyor da. Ama ateş etti daha demin. Bakın orada. Ananı. Oha! O kadar vuruyor muydu? Buradan da gidebiliriz. Buradan gidelim. Buradan gidiyoruz. Saklandık. Eşyayı aldık. Koş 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 koş. Öldürüyoruz herkesi. Burada iki tane avcı var. Bir tanesi geldi hatta yanımıza. Bir tanesi kulede, bir tanesi yanımızda. Bu avcı ama korkak. Bize saldırmıyor. Arada bir gidip geliyor.
Gelmesini bekleyeceğiz. Gelince vuracağız. Çünkü o ana mekanı çıkınca onun olduğu yere yukarıdaki silahlı adam vuruyor. Silahlı avcı vuruyor. Ya da diğer. Hadi be. Periledik. Gel hadi gel gel. <coughs> Aa. Can basabiliyor bu da. Bir dakika. Evet, şimdi devam edelim. Allah. Nedensiz çok zorladı beni. Öldürmeyelim ya. Çok kolay birisi aslında ama zorlandım. Adam düzgün durmuyor. Atlıyoruz. O öbür aşağıda da yol vardı. Aşağıdan geçelim buraya gelecektik. Aşağı tarafımıza. Ama oradan gitmek kötü bir şey. Çünkü burada en altta bayağı bir 20-30 tane adam var. Ve burada bir yağ küpü var. Buna vurunca yere düşüyor ve patlıyor aşağısı. Bazı adamlar yarı söylüyor aşağıdakilerin. Buradan devam ediyoruz. Atlıyoruz. Ha, bağırıyor biz görünce. Karşıya zıplıyoruz. Zıplamamıza gerek yok. Burada eşya var. Gereksiz bir şey zaten. Zıplayamazsanız zaten buraya düşüyorsunuz. Buraya geliyoruz. Buradan aşağı atlıyoruz.
Aşağı dümdüz atlayalım. Şurada koşuyoruz. Şuradaki eşyayı alıyoruz. Adamları öldürmeyeceğim. Uzun sürüyor. Buraya koşuyoruz. Burada da eşya var çünkü. Eşyayı alıyoruz. Adamdan kaçıyoruz. Birisinin bir canı var değil mi? Sola dönüyoruz. Eşyayı almak için. Çok yüksek sesli. Kan taşını aldık. Gidiyoruz. Ve boss'umuz orada, kanaat canavar. Şurada boss arenası. Şimdi gidiyoruz oraya. Buradan gidiyoruz. Eşyayı alıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Buradan çıkınca da avcıyı öldürdüğümüz yere geliyoruz. Avcıyı öldürmeye çalıştığımız yere geliyoruz. Kestirme açıyoruz. Avcıya görünmek şimdi boş boş şey yapar. İniyoruz aşağı. Devam. Buradan. Şimdi burada da hızlı olmamız lazım. Şey var, örümcek var ama nerede? Aa, burada, burada, burada. Aşağı düştü. Uuu, kurt da geldi. Geldi. İnşallah buraya gelemez diyecektim, geliyormuş. Örümceğin eşyasını alıyoruz. Buradaki eşyayı alıyoruz. Koş lan. Oyun dondu. Burada dikkat ediyoruz. Sağdan adam atlıyor bize. Bam. Oha, ne oldu? Sonra buraya çıkıyoruz. Alıyoruz eşyayı. Çıkıyoruz. Full yukarı. En yukarı. En yukarı. En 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 en. Yani kestirme açtık burada kapıyı açınca. Sonra yine en yukarı çıkıyoruz. Ve eşya var. Ateş kağıdı. Aşağı atlıyoruz. Burada bir tane daha oda var aşağı atladığımızda. Buraya giriyoruz. Eşyayı alıyoruz.
Buradan aşağı atlıyoruz. Buradan aşağı atlıyoruz. Buradan devam ediyoruz. Koş koş sola dönüyoruz. Buradan dönüyoruz. Yukarıda kurt var. Pusu kuruyor bize. Alıyoruz bunu. Sonra geri kaçıyoruz buradan. Dümdüz. Hatta dur ya, şöyle yapak. Boss'a gidelim. Boss'a girmeyelim ama. Kestirmeyi açtık zaten. Eşyayı alıyoruz. Oh. Ölürsek de bir şey olmaz. Olur ya da olur, 5000 paramız var. Öldük. Can da basamadık ki. Ne yapacağız? Kan şişesi lazım bize. Kan şişemiz varsa yenilenirsek güzel olur. Yes, var. Mermi eksik sadece. Mermide sıkıntı yok. Mermiye fazla gerek yok bu boss'ta. Şimdi koşuyoruz. Aşağı. Burada avcı meşalesini almıştık. Buradan aşağı iniyoruz. Buradan da aşağı iniyoruz. Buradan da yine aşağı atlıyoruz. Aşağı aşağı aşağı. Sonra buradan dışarı çıkıyoruz. Sağ. Ara yerden sol. Dümdüz. Kurtta bizim paramız var. Kötü oldu. Bizim arkadaşla öldürür müyüz? Burada bir tane NPC var. Alfred. O bir yerde konuşmuştuk ya, mezarlık vardı. Dua ediyordu adam. O, bu. Onu çağırabiliyoruz boss'a. Ateş kağıdı vermişti bize. Çağırıyoruz. Hazırlıyoruz burayı. Burayı hazırlayayım bir. Canavar tanrı çıktı. Sonra buradaki kıyafetlerden hangisini giysek? Bir şey bakıyorum. Canavarlık en az olan kıyafetler sanki güzel oluyordu.
Mesela bunlarla girelim. Bir şey değiştirmez. <coughs> Bir şeyler deneyeceğiz. Mahloşkan kokteylisini alıyoruz elimize. Adamın gelmesini bekliyoruz. Geldi bizimki. Canavarın gelmesini bekliyoruz abi. Şunu Mahloşkan'ı uzağa bir yere atıyoruz. Uzağa olmadan bir şey olmaz. Canavar tabletini bastım. Şeyi bastım. Ateş kağıdını. Vuruyoruz. Yukarıda bir bar var. Bu bar tamamen dolunca hasarımız 3 kata kadar çıkabiliyor. 3 kat mı 2 kat mı neye çekiyor? Öyle bir şey çıkıyor. Bu kıyafetler kötüymüş. İstediğim şey değil. Bakalım. Vur lan. Şöyle yaptım. Yani videodan önce Dark Souls 3 oynadım. Kalkan tutacağım diye şey yapıyorum. Basmıyorum işte. Canavar tableti bu boss'ta işe yaramadı. Ama ilerideki bosslarda çok işimize yarayacak. Oyundaki en önemli şeylerden biri bence. Şimdi zehirlemeye başlıyoruz artık. Güçlendi. Bize vurunca zehirleniyoruz. Hadi vur Alfred. Şimdi bir daha güçlenecek. Güçlenmedi o. Ha, güçleniyor. Güçlenmemiş. Hangi güçlenmiş zaten. Yok, güçlenmiş. Helal lan Alfred. Güçlenmesini bozdu. Vur vur. Oha. Çok az canı var. Vur Alfred şunu.
Alfred vur şuna. Korkuyorum öleceğim diye. Tamam at A bir daha güçleniyor. Güçlendi. Oh. Şimdi yakında yaklaşınca bile bak zehirleniyoruz. Ama Alfred vur la. Tamam öldü. Öldü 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 öldü. <coughs> Lambamızı yakalım. Bizim adam gitti Alfred'i. Arkadaki eşyayı aldık. Avcı rüyasına dönüyoruz. Kaç dakika oldu acaba video? Süre tutmuyorum hiç. O yüzden bir şey daha yapıp kapatırım. Video biter. Şimdi taş bebekten kendimizi güçlendirelim.
Very well then.
İnşallah sesim geliyordur. Hiç test etmedim. Test etmedim. Kuvvet verelim. Dayanıklılık 15 yapalım. Yeteneğe 11 basalım.
Very well, good
Kalan paramıza da mermi alalım. Hiho. Hiho. Yardım. Katedral semtiye dönüyoruz. İlk Kadeh Kilisesi bizim öldürdüğümüz boss'un orası. Şimdi <coughs> Katedral semtiye dönüyoruz. Hadi beden. Şimdi. Aha, çağırdığımız kadın orada. Bir tane kadın çağırmıştık. Burada. Şimdi ne yapacaktık? Bir tane, şimdi birisini daha çağıracağız. Ondan önce evet, birisini daha çağıracağız. Buraya geliyoruz. Burada sağda bir tane adam var. Bunu ölün. Bunu ölün. Bu da çok güçlü. Tek attı. Bu poşet elinde poşet tutan adamı ölün. Öbürünü öldürseniz olmaz.
Hatta burayı da bir temizleyelim ya. Güzel silahlar var. <coughs> Bizi bir yere kaçırıyorlar. Yargılı Görünmez Köyü. Hidrojen cezaevi diye geçiyor. Ve buraya geliyoruz. Sağa döneceğiz. İşte. Sonra buradan aşağı iniyoruz. Au. Burası çok kötü oldu. Şimdi gelmeyecektik. Neyse buradan devam. Oradan aşağı inmiyoruz. Kadın var o aşağıda. Kıyafet gerekiyor bize o kadını şeye götürmek için. Neydi onun ismi? Katedral semtine götürmek için yukarı çıkıyoruz. Lamba var. Lambayı yakıyoruz. Selam verdim yanlışlıkla. <coughs> Sonra burada iki tane yine adamlar var. Koşuyoruz. Eşyayı alıyoruz. Hasar vermiyorlar. Dümdüz koşuyoruz. Sağda adam bizi yakalamaya çalışıyor. Arkamızı kovalıyor mu? Kovalamıyor. Güzel. Buradan devam. Aşağıda bir tane domuz var. Yanında eşya var. O eşyayı alalım. İşimize yarar. Peri yapıyoruz. <coughs> Oyunu oynayan bazı kişiler şeyi bilmiyor. Domuza silahla peri yapılmıyor diye biliyorlar. Bazı kişiler bilmiyor. Oyunu kaç kere bitirseler böyle. Ben de bunu yanlışlıkla öğrenmiştim. Şimdi aklıma geldi, onu yaptım. Allah oyun. Koş, koş. Burada koşmamız lazım. Adamlar güçlü çünkü. Normal köpekler değil bunlar. Yine burada bir tane eşya var. Onu almamız lazım. Onu alsak yeter. Öldük. Sakin lan köpekler. Neyse buraya gitmeyelim. Eşyayı alsak iyi olurdu ama. Sonra da alabiliriz. Zaten kadını çağırmaya geleceğiz. Buradan gidebiliriz artık. Şeye geri dönüyoruz avcı ocağına.
Avcı dünyasına geri dönüyoruz şimdi. Geldik. Kadın nerede lan? Yukarıda herhalde. Ha, evet. Oradaymış. Nereye ışınlanacaktık? Katedral semtine ışınlanıyoruz. Şimdi büyük katedral semtinin büyük bir yeri daha var. Oraya gitmek için ya gizli yoldan gideceğiz. Gizli yol sayılır mı? Sayılır. Ya gizli yoldan gideceğiz ya da parayla satın alabiliyorsun onun anahtarını. Büyük bir kapı var. Anahtarı satın alıyorsun. Ama satın alma fiyatı çok yüksek. 10.000 kan yankısı. Buradan çıkalım bakalım. Yukarıda bir kapı var. <coughs> O kapıyı açmak için 10.000 para veriyoruz. Ama ona gerek yok anahtar almak için. Gizli yolu var. Asansöre biniyoruz. Burada kapı açıldı. Asansöre biniyoruz. Gizli yer var orada. Oraya sonra geliriz. Dümdüz koşuyoruz. Sağda bir tane adam var. Onu öldürelim. Öldürdük. Öldürdük. Bir dakika. Büyük katedral semtini de açalım. Videoyu bitirelim. Sonra buradaki sandığı açıyoruz. Sonra burada hızlı olmamız lazım. Dümdüz koşuyoruz. Yukarıdan iki tane adam ateş ediyor. Sonra buradan sağa dönüyoruz. Sağa dönmüyoruz. Sola dönüyorduk. Sola dönüyoruz. Burada örümcek var. Öldürdük. Aşağı atlıyoruz. Alıyoruz eşyayı. İkiz kan şeyi. Önemli. Sonra buraya geliyoruz. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Oo, yanlış geldik galiba. Evet, doğru. Aşağıda bir tane küçük tahta var. Oraya atlamamız lazım. Buraya atlıyoruz. Cam basıyoruz. Aşağı atlıyoruz. Burada bir tane kapı var. Bak, canavar harlaması geliyor aşağıdan. Burada kapıyı açıyoruz.
Avcının rüyasına geri geliyoruz. Ama ışınlanmadan bu sefer. Ama avcının rüyası ya kadın falan yok. Kendimizi güçlendireceğimiz. Eski avcının rüyası. Böyle etrafa bakayım diye hiç bakmamıştım. Aa, saat kulesi var. Sonra burada yukarı çıkıyoruz. Buradaki ay yukarı çıkmıyoruz. Buradaki sandığı açıyoruz. Taş bebeğin kıyafetlerini kadınlarda ya şeydeki. Büyü var bir tane. Hızlı yuvarlanmanı sağlıyor. Ama Arkane'yi 15 falan istiyordu. Burada bir şey var. Göbek bağının 3'te 1'i. Oyunun en önemli şeysi. Oyunun 3 tane bitiriş yolu var. 3 tane bitiriş yolu var. Üçüncüyü yani gizli olanı açmak için bundan 3 tane alman lazım. Göbek bağının 3'te 1'inden 3 tane lazım bize. Oy. Yanlış oturduk. Orada taş bebek var. Ama bir şey yapamıyorsun. Kendini güçlendiremiyorsun. Yani bir şey yapamıyor. Ne diyor? Terk edilmiş taş bebek. Buradaki eşyayı alıyoruz. Küçük saç süsü. Onu şeye vereceğiz. Taş bebeğe vereceğiz. Sonra buradan geri çıkıyoruz. Aşağıdaki hırlama sesine gideceğiz şimdi. Aşağı. Aşağı. Ben yine geliyorum. Buradan nereye gitti? Buradan da aşağı. Şuraya. Hızlı olacağız burada şimdi. Hadi. Uf. Peri yaptık öyle. Onu öldüreceğiz. Direkt öldürdük. Rün veriyor bize. Rünleri kullanmak için 5. boss'u öldürmemiz lazım. Heivik. İşte burası dolu. Dümdüz gidersek bayağı adam çıkacak. O yüzden sola gidiyoruz. Burada bir tane kıyafet var. Bu kıyafet bizi öldürmeye çalışan adamların falan kıyafetleri. Normal adamların. Orada var hatta bir tane. Buraya mı gidiyorduk? Yok. Dur, buradan gitmek. Öbür tarafa gidelim. Hatta buradan gidelim. Ben asansörden yukarı çıkıyoruz.